Selam dostlarım. Bu videoda Skyrim'de kullandığım modları ve modların Vortex ile kurulumunu size göstereceğim. İyi seyirler. Evet, gördüğünüz gibi kullanacağımız modlardan biri bu. Files dediğimizde bu dosyayı Mod Manager Download dediğimizde direkt Vortex'e yüklemeye başlayacak. Evet, modumuz indi. Şuradan install diyoruz. Mod Options, Finish. Buradan da aktif ediyoruz. Öncelikle oyunun öncesinde nasıl bir grafiklerimiz vardı? Onlara bir bakalım. Şimdi de modu kurduktan sonra nasıl bir değişiklik var? Onlara bir göz atalım. Evet, gördüğümüz gibi modumuz çalıştı. Şimdi diğer modumuzu kuralım. Benim sevdiğim ayak izi modu. Özellikle karlı yerlerde güzel bir mod oluyor. Bunu da kuralım. Modumuz indirildi. Yine install diyoruz. Her modda olduğu gibi aktif etmemiz gerekiyor. Aktif etmezsek, yani şurası yeşil olmazsa modumuz çalışmaz. Öncelikle orijinal oyunda nasıldı? Bir ona bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bu modumuz da çalıştı. Şimdi diğer kullandığım moda geçelim. Bu modda da kan efektleri daha güzel oluyor. Bu mod da sevdiğim bir mod. Hemen bunu da yükleyelim.
Bu modumuz da yüklendi. Yine install diyoruz. Modların hepsini aynı şekilde kuruyoruz. Buradan istediğiniz ayarları da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Zaten şöyle üzerine geldiğinizde de bazı şeyleri gösteriyor. Ben bir şey değiştirmeden normal bir şekilde devam edeceğim. Bunu da aktif ediyoruz. Şimdi oyunumuzun orijinalinde nasıldı? İlk önce bir ona bakalım. Ayrıca modları yükledikten sonra Steam üzerinden başarım kazandığınızda bunlar etkinleşmemiş olabilir, inaktif olabilir. Bir sorunla karşılaşabilirsiniz. Ben karşılaşmıştım bazı modlarda. Eğer bu tip bir sorunla karşılaşırsanız da yine açıklamalar kısmına linkini koyacağım. Şu dosya sayesinde bu sorunu da ortadan kaldırabilirsiniz. Install deyip bunu da aktif ettiğimizde herhangi bir başarımı kazanmama durumunuz olmuyor. Bu sorunu da ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Bu videoda Vortex aracılığıyla modların nasıl kurulacağını göstermeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, soru ve görüşlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.